Aman Ayşin Hanım, ne oldu size?
Başım döndü biraz, önemli değil.
Geçmiş olsun kızım.
Teşekkür ederim.
Hmm. İyi akşamlar Sinan Bey oğlum.
İyi akşamlar.
Müjdemi isterim.
Hayrola?
Ayşin kızımız sanırım hamile.
Ne? Ne diyorsun?
Ha, ya.
Ayşin!
Hay! <laughs>
Ayşin!
Canım. Hoş geldin.
Çok özledim seni.
Ben de.
Artık birlikte gidelim çalışmaya.
Tabii, akşama kadar evde oturmak istemiyorum.
Mutfak kedisi değilsin sen. Neden söylemedin bana?
Neyi?
Bir çocuğumuz olacağını.
Bunu sana kim söyledi?
Fazıl amca.
Aa, Fazıl amca benden iyi mi biliyor hamile olduğumu?
Yok mu öyle bir şey?
Yok Sinancım. Çok mu istiyorsun?
Tabii istiyorum. Sen?
Senden bir çocuğum olmasını istemez miyim sanıyorsun sevgilim? Aa, börek yandı!
Boş ver yansın.
Acıktın mı Sinancığım?
Çok, seni bile yiyebilirim.
Otur sen, geliyorum.
Çok yakışıyor sana.
Ben çok becerikli bir ev kadınıyımdır.
Ne var?
Yok. Yok bir şeyim, telaşlanma. Biraz başım döndü.
Neden yordun kendini bu kadar?
Telaş edecek bir şeyim yok. Yorulmadım.
Hiçbir şey yapma. Yorma kendini ne olur, İstemiyorum. İlaç gerekir mi? Doktor getireyim istersen. Ha?
Hayır, doktorluk bir şeyim yok. Sen otur yanımda yeter.
Buyurun.
Evliliğimizin altmış ikinci günü.
Sizin için her gün evlenme günü abi.
Kusura bakma, idare et.
Bereket versin.
Girsene içeri kızım.
Ayşin, nem var yavrum?
Hiç iyi değilim baba.
Beni dinlemediniz, böyle olacağı belliydi.
Şimdi bunu konuşmakla vakit geçirmeyelim Gülşen. Doktorunu çağırayım mı kızım?
Çağıralım baba. Hastalıklı yaşamak istemiyorum artık. Neye varacaksa varsın sonu.
Hiç korkma yavrum.
Korkmuyorum. Sinan'ın yanında sağlıklı bir kadın olarak yaşamak istiyorum. Çocuk doğurmak, ölüm korkusundan uzaklaşmak istiyorum.
Ayşin?
Hayrola evladım?
Ayşin, Ayşin'i gördünüz mü?
Yo, evde yok mu?
Yok, hastaydı, bir şey olmasın.
Allah saklasın.
Hastaydı dün.
Hemen hastaneye gidelim. Ameliyat gerekebilir.
Buyurun. Sinan, görüşecek misin?
Evet. Sinancığım. Sana haber veremedim, haklısın. Yok canım, çok iyiyim. Merak etme. İyiyim diyorum Sinancığım. Evet. Bizimkileri çok özledim de.
Annene gitme diyen yok, yalnız haberim olsun benim. Ben gelemem oraya Ayşin, annenin bana tahammülü yok.
Yarın akşam görüşürüz o zaman. Çocuk gibisin Sinan. İyi geceler. Ben de öperim.
Geliyor mu?
Hayır, gelmiyor. Biz hemen gidelim.
<laughs> Annesini özlemişmiş. Demek annem benden daha kıymetli. Of!
Biraz gelebilir misiniz Bedri Bey? Ameliyat gerekli.
Korkuyorum doktor.
İnanın son şansımız bu. Artık bekleyemeyiz.
Biliyorsunuz çok küçük de olsa ameliyat yaşaması için başvurduğumuz son çare.
Kocasına haber vermeliyiz.
İyi olur.